Beylikdüzü Belediyesi hiç bisiklet kullanmayı bilmeyen kadınlara Pazar İstanbul alanı içerisinde onar kişilik gruplarla bisiklet kullanma eğitimi veriyor.
Çevir karşıya bak. Çevir, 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 bırakma. Harikasın, devam et.
Hocalarımız gayet ilgili. Keyifli de, güzel de bir sürü de arkadaşımız var. Güzel olacak.
Ayaklarımla bisikleti itiyorum. Şu şekilde. İtiyorum, itiyorum ve hızlandığı zaman kaldırıyorum.
İyi bir araba kullanıcısıyım ama bisiklet <laughs> kullanamıyorum, çok enteresan. Bugün öğrenip daha da profesyonel hale gelmek istiyorum.
Buraya gelen kadınlar bisiklet kullanmayı hiç bilmiyor ama bisiklet kullanmak için de çok meraklı. Biz bu duygusunu burada noktalıyoruz. Bisiklete bindirerek gönderiyoruz.
Evinizden, çocuklarınızdan zaman ayırarak, kendinize de bir zaman yaratarak bu sporu yapmanızı ben gerçekten takdir ettim.
Çok teşekkürler.